Arkadaşlar videoya geçmeden önce şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bir önceki videonun yorumlarında bahsettim ama videoda bahsetmemiştim. Bir kişiye yine kahve makinesi hediye vermek istiyorum. Ee, yine Trendyol'dan kuponum var ve bu kuponu ne yapacağım <laughs> asla bilmiyorum. Eğer giyim olsaydı harcardım ama giyim olmadığı için harcamak istemiyorum. Yine size hediye vermek. Adet kahve makinesi bir arkadaşıma hediye edeceğim. Yapması gereken tek şey kanala abone olmak, videoyu beğenmek, aşağıda istediği bir yorumu bırakmak. Herkese Diyarbakır'da güzel memleketimden merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki uzun zamandır göldeydik. Sonra böyle bir ani kararla e, buraya geldik. Ronya, ben ve Ruken birazcık böyle e, bir es çekmek için ve de benim ilaçlarım bitti, Ronya'nın e, ilaçları bitti. Ronya da ilaçlar kullanıyor, vitamin hapları falan kullanıyor. Benim ilaçlarım bitti, doktor kontrolüm geldi. E, ondan doktor kontrolüme <laughs> hala gitmedim. E, ilaçlarımı aldım. E, evde hiçbir şey yoktu. Dolap bomboştu resmen. Alışverişi yaptık derken videoda hiç çekemedim. Yani hiç video çekemedim. Bir sürü şey vardı evde. Yani bir sürü eksik vardı evde. Benle Ruken bunları halletmeye çalıştık. Onun dışında birkaç gün burada takılacağız. Sonra belki yine tekrar göle gideriz. Ee, burada da hava aşırı sıcak olduğu için yine <laughs> bu arada göl diyorum ama biz Elazığ'dayız. Elazığ Sivrice'deyiz, Gezin'deyiz, o taraflardayız. Oralar çok serin oluyor. Ama şimdi burası da o kadar sıcak ki <laughs> ben tekrar geri dönmeye karar verdim. Bakalım ne zamana kadar sabrım yetecek. Kamyon geçiyor. Sesi duyuyor musunuz? Normalde ben bunların hepsini yaparken Bilal'i kullanacaktım arkadaşlar. Bilal'e diyecektim ki Bilal'cim beni hastaneye götürür müsün? Bilal'cim beni buraya götürür müsün? Şuraya götürür müsün? Neyse ben tek başıma da her şeyi hallederim, biliyorsunuz beni zaten. Yani ben kendi başıma da her şeyi hallederim. Ama Bilal götürseydi daha iyi olurdu çünkü korona vakaları çok yüksek. O yüzden korkuyordum. Yani böyle hani gidip üşengeçliğimden değil, üşengeçliğimden ya da böyle e, hani beceremem gibisinden değil. Otobüse işte taksiye bineceğime Bilal'le <laughs> giderim daha iyi diye düşündüm. Çünkü babam korona oldu, Ruken korona oldu, Merve korona oldu, annem korona oldu. Bir tek Bilal ve ben olmamıştık. Bilal'i de buradan tebrik ediyorum. Buraya geldim, Bilal pozitif. <laughs> Ama durumu iyi çok şükür. Bilal ve Göknur maalesef pozitifler. Öyle e, kendim halledeceğim. Bilal yeter ki iyi olsun, Bilal iyi olsun da bir şey istemiyoruz. Çok öksürüyor zavallım. Bu ikinci koronası. Bir de şeyden önce olmuştu. Kendi düğününden bir ay önce olmuştu. Yani böyle hazırlıkları, hazırlık aşamalarında bir anda Göknur ve Bilal korona oldular. Annem de o gün, o zaman korona olmuştu. Ya bunlar onların ikinci korona vakaları, ikincileri. Ben daha henüz hiç olmadım. Dur şunu kapatacağım.
Ben henüz korona olmadım. İki doz aşımı yaptırdım. Henüz koronada olmadım. İnşallah da olmam. Dikkatli miyim deseniz de hayır. Çok da dikkatli biri değilim aslında. Yani dikkatli biri zaten Endonezya'dan buraya üç kere koronanın olduğu bir dönemde gelmez. <laughs> O yüzden kendime çok dikkatliyim. Ben dikkat ettim demeyeceğim. İnşallah da olmam. Ee, buradaki bütün işlerimi kısa bir süre içerisinde halledip tekrar göle gitmeyi planlıyorum. Annemi de özledim. Bir de e, burada ayrı yemek yapmak, orada orada o kadar güzel anne yemekleri varken <laughs> burada ben yemek derdine düşmek istemiyorum. Bir de annemle beraber de yapınca daha zevkli oluyor. Mesela annemle kış hazırlıkları yaptık. Ondan sonra reçel yaptık. E, biliyorsunuz hatmi çiçeği var. Hatmi çiçeği toplayıp, toplayıp kuruttuk. Bamya kuruttuk. Ondan sonra kayısı kuruttuk. Kayısı reçeli yaptık. Vişne reçeli, kiraz reçeli. Bunların hepsini yaptık. Şeftali reçeli hepsini yaptık. Hepsini beraber yaptık. Sonra patlıcan közledik. Patlıcan közleyip sonra yedik ertesi gün. Efendim? Gatal. Ama bir sorunumuz var ki Ronya göle gitmek istemiyor. Çünkü burada bir sürü oyuncağı var. Burada havuz var. Aşağı inip havuza giriyoruz. Arkadaşları var. Gitmek istemiyor. Gölde Ronya için çok fazla aktivite yok. İşte bakacağız. Bakalım ne kadar dayanabilirsek dayanacağız. Ondan sonra ya gideriz ya da gitmeyiz. Bakacağız <laughs> yani. Şu an burada oturuyor. Öyle. Bir sonraki şeyde de kendimi hissettiğim dönemde ve hemen doğum hastanesine gitmem gerekiyor arkadaşlar. Perinatolojiye gitmem gerekiyormuş. Oraya gideceğim. Öyle arkadaşlar. Şimdi kahvaltı hazırlayalım. Bir güzel kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra tekrar görüşüyoruz. Nasıl yani?
Benim az önceki olayımdan sonra ona o pro, role profesyonel geldi sana.
<laughs> Ruken'le beraber kahvaltı hazırlıkları. Ronya'nın üstü müsait değil. Ben de dedim ki Ronya üstü müsait değil. Bence sen çıkma. Zaten Ronya ne kadar az çıkarsa benim için o kadar iyi. Ben Ronya ne kadar az çek, çok az çekmeye çalışıyorum. Yani hem Instagram'da e, post olarak zaten Ronya hiç genel olarak eğer ben fotoğraf çekiyorsam sabote <laughs> ediyor ve diyor ki anne ben de seninle beraber çekmek istiyorum. E, ama kendisi bazen diyor ki anne beni de çek, beraber konuşalım. <laughs> Bak hazır. Ben dedim ki Ronya'cığım senin üstün müsait değil, sen çıkma. Ama gidip üstünü değiştirdi şimdi. <laughs> Öyle yani. <laughs> İstiyor. Ben de bir şey demiyorum çok fazla ama genel olarak dediğim gibi Ronya'nın çok fazla e, ön planda olmasını genel olarak istemiyorum. Ronya Haris de istemiyor, ben de istemiyorum. Öyle. Değil mi Ronya? Evet. Evet.
Roni sen de börek yiyebilirsin ha. Çok güzel. O kadar mutluyum ki sizinle de bu haberi paylaşmak istiyorum. Ee, bugün itibariyle kendime Aydın Didim'den yatırımlık bir arsa aldım. Ee, çok mutluyum çünkü kendi emeklerimle bir şeyler yapmaya çalıştım, bir birikim yapmaya çalıştım ve bunu e, Türkiye'ye gelirken dedim ki yani hem Türkiye'ye geliyorum hem de e, hem işte doğuma geliyorum hem de bunu da yapmış olayım dedim ve ufak tefek böyle biriktiriyordum zaten. E, Haris biliyorsunuz ki İzmir'de Roni'ye almıştı e, arsa. Ben de kendime bir tane Aydın'da, Didim'de böyle öyle unutup unutacağım bir arsa alayım dedim. Sonuçta biz Endonezya'da yaşıyoruz. Ama dönüp Türkiye'ye geldiğimizde ya da bir şey olduğunda burada da bir şey, bir şeyimiz olsun istiyorduk. Burada da böyle bir toprağımız olsun istiyorduk. Neden Aydın Didim'de aldık? Genel olarak şu anda oradaki arsaların fiyatları böyle stabilden işte bir iki ayda bir iki ayda artıyor, üç ayda bir artıyor. O yüzden bizim sülale <laughs> sülale gidip orada hem tatil yapıyor genel olarak, hem tatil yapıyorlar, hem orada villa inşaatını yapıyorlar, müteahhit olarak yapıyorlar. Hem de kendilerine arsa alıyorlar. Mesela geçen sene e, kuzenim orada arsa almıştı. Şimdi bir arsasını öyle e, kendine tekrar bıraktı. Bir arsasını da villa sitesi yapacak. Ben de hemen oralarda böyle villaların olduğu bir yerde, yazlık villaların olduğu bir yerde. Çünkü orası Didim biliyorsunuz. Aydın Didim böyle yazlık Turistlerin gittiği, işte yaz tatillerinin yapıldığı bir yer. Ben de e, öyle bir yerde de arsam olsun istiyordum açıkçası. E, aslında ben e, benim niyetim Diyarbakır'da almaktı ama babam şey söyledi işte Diyarbakır'da şimdilik almayalım, burada şimdi her şey çok durgun. Bu arada burada da her şey çok pahalı. Diğer <laughs> Ay nefes nefese kaldım. İstanbul'da ne kadar artıyorsa her şey Diyarbakır'da o kadar artıyor. Yani hani İstanbul'da neyse artar da Diyarbakır'da artması bu kadar fazla biraz enteresan geliyor bana. <laughs> Dayımlar da, Apo dayım mesela gelmişti buraya, biliyorsunuz zaten beraber kahve içmiştik. O bile dedi ki yani hiçbir yer bu kadar artmıyor. Hiçbir yer <laughs> bu kadar artmıyor. Sadece yani kafa kafaya gidiyor Diyarbakır ve İstanbul, kötü bir şey. Yani mesela burada ev sahibi olmak artık böyle imkansız neredeyse. Hani orta gelirli bir aile, hatta yüksek gelirli bir aile için de ev sahibi olmak imkansız neredeyse. Çünkü fiyatlar inanılmaz yüksek. Biliyorsunuz zaten Diyarbakır'ın evleri de hem büyük kocaman oluyor hem de biraz daha lüks oluyor arkadaşlar. Burada müteahhitlik biraz gelişmiş, inşaat sektörü biraz daha gelişmiş. Kim gelse bunu söylüyor. Yani Diyarbakır'a kim gelse söylüyor ve İstanbul'da da beni görenler ay Diyarbakır'ın evleri çok güzel falan söylüyorlar. Siz de zaten buradan görüp izleyenler olarak biliyorsunuz. Diyarbakır'ın evleri gerçekten çok da inşaat konusunda çok gelişmiş. Ee, zaten e, genel olarak Diyarbakır'dan gidiyor böyle e, inşaat sektöründe çalışanlar Diyarbakır'dan gidiyor başka şehirlere çalışmaya. Öyle neyse bu konuyu da böyle <laughs> anlatmak isterim ya. Böyle kendimi buradan böyle tebrik ediyorum. Kendime e, bir e, arsa aldım, bir yatırımlık bir şey yaptım. Kendi çabalarımla yaptım. E, yani böyle sizinle de paylaşmak istedim bunu. E, çok istiyordum böyle bir şey yapmayı. E, elhamdülillah böyle Rabbim nasip etti. E, emeklerimin karşılığını aldığımı düşünüyorum. E, bence kadın, e, kadınların, yani nasıl diyeyim size, her, her zaman şunu söylüyor bana, nasihat olarak bunu söylüyor. Her zaman kadınların e, bir güvencesi olmalı, çalışmalı, kendini geliştirmeli ve e, sadece bu dünya için değil, öbür dünya için de kendini geliştirmeli, bu dünya için de geliştirmeli. İnşallah sizler de sevinmişsinizdir. Bir kadın kendi çabalarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Umarım sizler de benim gibi mutlu olmuşsunuzdur. <laughs> Böyle Aydın Didim'deki arsam bana hayırlı uğurlu olsun. Ee, elhamdülillah çok şükür diyorum. Şimdi biraz evi toplayalım. Ondan sonra bulaşıkları da yıkayalım. Tekrar devam ederiz arkadaşlar.
Çaydanlık.
Küçük çaydanlıktan sana mı vereyim?
Hı hı.
O zaman anlaştık sanki. O zaman ben bunlara vereyim, sen de balkondakine ver, olur mu? Balkon. <laughs> O zaman sana bardaktan vereyim, olur mu?
Hı hı hı.
Ama yok. Öyle bir şey yok. Küçük çaydanlık yok.
Ama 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 şey dökülüyor.
Bu çok ağır. Bunları ben sulayayım, olur mu? Annemin çiçekleri burada. Bunları da bir sulayalım.
Ben kendime yapacağım, tamam mı?
Tamam, hadi git yap kendine su.
Şöyle kaktüsçüğü buna az verelim.
Yaptım. Yaptım anne.
Tamam. Şöyle kendine getirelim hepsini değil mi? Yazık bunlara. Ha? Hadi gel.
Ha ha ha, bu benim elim.
Canlar şimdi
Beni öp, beni sev. Ne olur beni öp.
<laughs> Kronya kaçtı.
Lütfen.
<laughs> Bu gitti.
Tamam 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 tamam.
Maydanozlar gitmiş. Şöyle birkaç tane var.
Bakayım.
Şimdi limon ağacı babamın aşkı tostu.
Göster.
Hemen onu da sulayalım.
Oo, wow. Ben de çıkabiliyorum. Göstereyim mi?
Yani ben umut vermiyorum yaşamasına ama
Çöktüm.
ama umut da var gibi.
Peki inebiliyor musun? İnebiliyor musun?
Bu sıcakta. Çok sıcak, sen de haklısın.
Dur.
Gel bakayım nerede?
Göstereyim mi? Bu flamingo gibi hem de. Bak.
Maalesef ölmüş.
Niye?
Anne niye kıydın bunlara? Bunları da kapının önüne koysaydın kapıcı sulardı. Kesin sulardı. Yazık oldu. Bu sahte Ronya.
Ne?
O sahte.
Bakacak mı?
Hı hı. Plastik. Falsu. Falsu. Mırgeti.
Evet.
Oo, teyze bize ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Teyze ne yapacağım bize? Teyze.
Kelle.
<laughs> Ruken.
Anne şey alıyorum.
Filtre kahve.
Ne alıyorsun?
Bayram şekeri ama bunu sevmiyorum.
Hiçbirini sevmiyorsun bence.
Hayır. Sevmiyorum.
Bayram şekeri diyor ya benim kızım.
Sevmiyorum.
Bayram şekeri demeyi öğrenmiş.
Sevmiyorum.
Ne, ne diyor normal çocuklar?
Böyle.
Şeker derdi. Şimdi bayram şekeri diyor.
Aferin ona. Bir Diyarbakır'da.
Bayramı burada geçirince ana örtü gitti.
Ben bunu seviyorum.
Hangisini seviyorsun?
Bak anneanne bunu almıştı.
Getir bakayım. Evet sen on...
Başka anneannelerin evinde kaldı.
Evet.
E.
<laughs> İzin alacaksın mı benden?
Ne?
İzin alacaksın mı? Ne diyorsun? İzin al bakayım.
İzin veriyor musun?
Ne için?
Bu.
Bilmiyorum. Ruken teyzesi izin verelim mi?
Bakayım hangisi? Evet.
Ruken zaten gözlerine bakın direkt. Tamam yiyebilirsin. Bir tane.
Evet, sadece son son.
Başka? Son mu kesin?
Son ki. Son son king.
Bak bunu.
Çünkü dişlerimiz çürür.
Bak burnunu nasıl yapıyor? Burnunu Endonezyalılar gibi böyle böyle yapıyor.
Oo. Hay hay.
Hadi babayı arayalım.
Pasta var mı?
He, pasta var. <laughs> Ay dolabı pasta var.
Bak.
Ne var?
Donat gibi bak.
<laughs> Çikolata almıştım. Antep fıstıklı.
Ben öyle saf çikolata sevmiyorum.
Anne.
Mesela bir kekle bir gofretle birlikte de seviyorum.
Oy. Ay.
Yani maalesef canım.
Kek gofret deseydin alırdım.
Dökülüyor, dökülüyor. Bak donatlı.
Bakayım göster, burada göster.
Şekeri donatılı.
Bak.
Git göster.
Donat.
Donat. Donat canavarı. Burnunu çizmişsin.
Ne?
Burnunu çizmişsin.
Nasıl yani?
İşte nasıl çizmişsin yani? <laughs>
Hı.
Endonezya'da şeker nedir bilmiyordu bu arada. Buraya geldi, bayram şekerlerini öğrendi. Hemen. Aa, bir sakar. Yine Tamam, bardak kırılmadı ama suyu yine boşalttın tezgaha.
Bardak kırılmadı ama. Evet, gitti.
Ya Ruken ya, hiç değişmiyorsun hiç.
Elim çarptı.
Elim çarptı. Evimizin sakarı o arkadaşlar.
Hı hı.
Annem diyor ki Ruken bir geliyor Urfa'dan hep bir takımlarım takımlarım eksik.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Var öyle bir şey.
Bunu hep yemeyeceğim.
Filtre kahve yapıyoruz bakın.
Hep elimde kalsın.
Ruken bize filtre kahve yapıyor. İçelim sonra kendimize gelelim artık. Canlar, filtre kahvemiz hazır Rukenciğimle. Biraz da çikolatamız var. Bize afiyet olsun artık. Böyle gözlerimiz anca böyle açılır bizim yani. Yine havuza gidiyoruz. Değil mi? Eşyalarımızı aldık. Ronya'nın eşyalarını al bakalım. Taşıyabilecek misin? Ağır mı? Bir bak. Ağır mı?
Are
Ağır değil mi? Ben de haşem alayım. Böyle. Ruken de yanımızda, gideceğiz. Birazcık birazcık kafa dağıtmaya, serinlemeye.
Uy.
Değil mi Ruken?
Evet.
Sonra da gelip yemek yapacağız. Değil mi Minnoş?
Evet anneciğim. Aha, her şey benim yanımda var.
Ronya burada. Her şey senin yanında var. Ne var say bakalım. Elma, muz, değil mi? Meyveli yoğurt. Bir sürü şey aldık Ronya ile birlikte. Koş teyzenin elini tut, koş.
Ben her hepsini taşıyorum. Bak ağır oldu.
Bu var ya, bu çanta çok güzel bir çanta. Çok beğendim. Katar vermişti Ronya uçakta sıkılmasın diye.
Evet kadar.
Ben çok seviyorum öyle şeyleri.
Ama iki tane var bu çantada. Niye?
Çünkü biz iki kez Katar uçağına bindik. Bu arada bana şeyi çok soruyorlar ya. Ee, sen işte Diyarbakır'da havuza nerede giriyorsun diye. Arkadaşlar sitenin havuzu, direkt annemlerin sitesinin havuzu. Oraya gidiyoruz. Çünkü hem herkesi tanıyoruz hem de buranın ödemesini yaptıkları için yani başka bir yere gitmiyoruz. Değil mi Ronya? Ay şu dut ağacından dut toplayalım ha?
Evet.
Göldekiler yetmedi, buradan da toplayalım. Dönerken enerji olsun.
Havuza gidiyorum.
Ay özlemişim kız. Ronya özledin mi sen?
Evet.
Ronya çok özledi sitede böyle takılmayı. Evde yani şey göl evinde biraz sıkılmış olabilir. Parka gidiyorduk, akşam dondurma yemeye gidiyorduk. Gerçi orada da bir şeyler yapıyorduk, yürüyüşe falan gidiyorduk ama.
Evet.
Ama işte yetersizdi galiba.
Yetersiz değil.
Yetersiz değil miydi?
Yok.
O zaman yarın yine göle gidelim mi? Yazlığa.
Hayır.
Hayır. Niye?
Hayır.
O zaman niye hayır?
Hayır.
<laughs> Hanımefendi.
Hanımefendi.
Hadi. Ronya. Ronya.
Sabah.
Ya gitgide daha da özgürleşiyor arkadaşlar. Biz şimdi havuzdan çıktık. Dedi ki anne ben eve gitmek istiyorum çünkü yoruldum, acıktım. Gerçi ben onu elma işte dediğim gibi söylemiştim zaten, getirmiştim zulalarını. Onları da yedi ama beni bırakıp gidiyor bakın. <laughs> Anne ben gidiyorum sen yürürsün dedi bana. Ben çok yavaş yürüdüğüm için.
Ben uzaklara gidiyorum arkadaşlar. Sen gel.
Aynen. Evet git bakalım. Şimdi öğle yemeği yapacağız Ruken'le birlikte. Bakalım ne yapacağız. Ronya.
Bu ne ağacı anne?
Çam ağacı. Çam ağacı. Neden? Beğendin mi?
Hayır.
Neden <laughs> beğenmedin?
Şimdi buna bakalım. Bunun yok. Bu da aynı. Ama bakmış.
Hangisi?
Yeşil.
Yeşil ne gördün?
Yeşil çuman. O olmamış.
Yeşil ne?
Bu.
Sen bunu mu merak ediyorsun? Gel bak, kozalak.
Ne?
Sen bunu mu merak ediyorsun?
Neyi?
Kozalak.
Evet.
Hmm. Almak ister misin?
Hayır.
O zaman hadi eve gidelim artık.
Evet.
<laughs> Neşesi yerinde. Burayı çok özlemiş ya. Ben de özlemiştim. Böyle şehir merkezini özlemiştim. <laughs> Modern hayat. Gerçi ben biraz alışığım ya Endonezya'da.
Bir böceğim.
Endonezya dedim, benim yaşadığım yer öyle.
Bak kuş.
Endonezya değil, yanlış anlamayın da.
Kuş. Kuş.
Ama işte Ruken diyor ki oh be, medeniyete geldik. Orada yapacak bir şey yoktu gerçekten, evdeydik. İşte bahçedeydik. Ben yine seviyorum öyle yerleri de Ruken diyor ki oranın, oranın limiti bir hafta. <laughs> Sonra sıkılıyoruz. Ay ne yemek yapacağım? Acıktım da ben. Gerçi kahvaltı geç yaptık ama yine de acıktım.
Yani geç, geç.
Geç be, geç be.
Geç be.
Geç. Tost, yap tost mu yapsak yesek?
Bak çiçek.
Makarna mı yapsak?
Bak çiçekler hala açmamış. Niye?
Açmamışlar çünkü. Neden?
Hala küçükler.
Hmm, olabilir. Neşeler yerinde. <laughs> Çıktık ya, ben hemen mercimek çorbasına giriştim. Böyle sandviçler de yaptım. Bunları öğle yemeği niyetine yiyeceğiz. Bu benimki. <laughs> Ruken'inkine baksanıza. İçinde bir ben eksiğim. Bu da Ronya'nınki. Ronya'nınkinde de sadece tabii ki et var. Ronya diğerlerini yemiyor çünkü. Bir de mercimek çorbası Ronya için ekstra. Normalde bize bu yeterdi ama mercimek çorbası da yaptım. Öyle. Şimdilik öğle yemeğini böyle geçiştireceğiz. Akşama güzel bir yemek yaparım inşallah. Misler gibi olduk. Misler gibi olduk.
Ya!
<laughs> Saçlarını göster bakayım. Saçlar nerede saçlar? Saçlar vallahi benim en sevdiğim saç modeli. Hiçbir şekilde dağılma, bozulma, rahatsız etme gibi bir şey söz konusu değil.
Yok.
Şimdi yemek yemeye.
İyi. Yemek yemeye, sonra pasta yemeye, sonra oyun, oyuncakla oyun oynamaya, sonra parka aşağı.
Anlaştık, çak. Fotoğraf çekildik şimdi babaya göndermek için. Ronya misler gibi olduk ya. Ronya babasına
Bak şimdi oyun oynayacağım.
diyor ki babaya fotoğraf gönder, bunları çek çek, böyle yapacağım, bunu da çek, bunu da yap, bunu da çek. Değil mi? Hii. Seni yerim.
Ben oyunum, bir oyna oyunu.
Nasıl? Nasıl bir oyunsun?
Tom yani.
Tamam. Dur gıdıklayayım. Kaşıyım seni, dur. Mırr mırr yap. <laughs> O zaman yanaklarını sıkayım. Bir şey olmadı ama Tom tepki veriyor, sen vermiyorsun. Ha, acıkmış galiba, yemek vermemiz lazım. Hom, hom, hom.
Hay böyle. Bak masaya otursun oyun. Bak böyle Tom oyunu. Göstereyim mi fotoğrafını?
Göster. Teyzeyle mi oynuyorsunuz? Teyzenin telefonunda mı oynuyorsun?
Evet.
Siz yiyeceğim.
Oynayayım mı göstereyim, tamam mı? Oyun, oynayınca.
Önce yemek. Akşam yemeği için de sultan kebabı yaptık bu şekilde. Ee, ben, Ronya ve Ruken için vallahi misler gibi oldu. Çok güzel oldu. Ronya'ya yanına lapa pilav yaptım çünkü Ronya lapa pilavsız <laughs> maalesef yemiyor.
Ama çok az yemek yaptım.
Şöyle Ronya'ya da böyle lapa pilav yaptım. Misler gibi oldu. Bize afiyet olsun. Bence güzel bir menü. Dolapta da ayranımız var. Oh mis. Çekeyim.
Beraber çıkalım.
Beraber mi çekelim her zaman?
Evet. Evet, aynısını çek.
Tamam, ne diyeceğiz şimdi?
Hadi. Bak, sen, sen yemeği göstereceksin oradaki, sonra oradaki ben de bu yapacağım buradan.
Heh. Tamam.
Sonra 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 ben de komik şeyler öğreteceğim.
Senaryo. Sen senaryo çiziyorsun ama doğal olmamız lazım.
Doğal mı? Ne doğalı?
Evet. <laughs> Ben seni az çekmeye kararı aldım. Bu nasıl?
Bak elbise kedili seni yer.
Evet, bu elbise Merve teyzenin elbisesi.
Evet ama Merve burada değil.
Merve teyzenin... Merve burada değil ve haberi yok. Merve görürse beni mahveder.
Ne?
Mahveder, bitirir, yer. Arkadaşlar böyle Roni'yi hazırladık, yemek yedik derken ben de hazırlandım. Beraber şimdi kafeye kahve içmeye gideceğiz. Ruken, ben ve Sevda diye hemşire bir arkadaşımız bana Endonezya'dayken çok yardımcı olmuştu. Ee, buradaki Türk doktorlarla irtibata geçmemi o sağlamıştı biliyorsunuz. Ruken yardım etmiş demiştim ya. İşte Ruken'in hemşire arkadaşı yardım etmişti. Şimdi ben böyle hazırlandım. <laughs> Vallahi buna da sığmıyorum artık. Ee, şimdi bana herkes çok zayıfsın, çok zayıfsın diyor ama değilim arkadaşlar. Yani bazı kıyafetlerde belli olmuyor, bazı kıyafetlerde belli oluyor ki ben çok fazla böyle belirgin olmasını da isteyen bir tip değilim. <sighs> Şu an artık beş aylık altıncı aya neredeyse girecek bir tip var. <laughs> Öyle. Her şey normal. Çok şükür çocuğun kilosu, bebeğin kilosu, her şey normal olduğu için çok böyle kafaya takmıyorum. Zaten doktorum bana şey demişti. Artık böyle durabilirsin. Hani bu kadar hızlı yemek <laughs> yeme ve kilo alma. O zaman doğumun zor olur demişti. Haklı. Kesinlikle. O yüzden kiloma da dikkat etmem gerekiyor. Ee, doğru bir biçimde beslenmek daha önemli diyelim. Böyle yani şu anda ben güzel ilerliyorum. Değil. Ee, çok fazla çok fazla kilolu da değilim. Çok zayıf da değilim. Normal bir şekilde ilerliyorum. Yarın perinatolojiye de gideceğim. Ee, onun için daha fazla heyecanlıyım aslında. Perinatolojiye giden var mı? Aranızdan hiç giden oldu mu? Ben e, devlette bulamadığım için burada bir e, doktor buldum. Doktor Barış. Ona gideceğim. E, böyle herkes ondan çok memnunmuş. Ona gideceğiz. Böyle detaylı ultrasona gireceğiz. Perinatoloji zaten her şeyi inceliyor. Ona gideceğim. Ondaki raporları alıp kendi doktoruma götüreceğim. Bu şekilde. Nefes nefese kaldım. Hadi gidelim. Oh, kızımla beraber
Yani ben de çok olumlu değilim.
kafeye geldik şimdi.
Ben bunu, bunu şöyle yap.
Sevda seni gösterebiliyor musun? Sevda ile beraber. Sevda Endonezya'dayken bana bütün bilgileri veren hemşire arkadaşımız arkadaşlar. <laughs> Utandı. <laughs> Beraber şimdi kahve içiyoruz. Sonra ona bir sürü soru soracağım. <laughs> Ee, blueberry. Başka içecek bir şey olamazdı zaten benim için. Ee, şimdi eve doğru gidiyorum. Bugünkü videom bu kadar olsun. Bir sürü şey çektim, bir sürü şey yaptım. Çok yoruldum. Biraz da yürüyüş yapıp eve geçeceğiz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.